Onu boş ver.
Hadi.
Hayır. Altıma sıçtım.
Yok.
Çok yedim ya.
Sen yanlış.
Çok mu yedin?
Testo Taylan geri dönelim.
Tamam döneceğiz zaten.
Döneceğiz.
Ama altıma sıçtım Testo Taylan, nasıl yapacağım ben?
Sen
Tam bilgisayar işini halledecektik ya.
hallederiz ya. Don mu lazım? Ne lazım? E don alırız abi.
Çabuk don var. Donu çıkar.
Sen
Nasıl çıkartayım? Çıkartamam ki burada.
Ya şöyle Taharetini al.
Çok yedim ya.
Taharetini.
o yemekle alakası yok. Sen osururken altına yaptın yanlışlıkla.
Ya.
Yo yo, çok yedim Testo Taylan, çok yedim.
Hadi taharet yap, taharet yap.
Çok yedim ya. Altıma sıçtım ya, ne oldu? Ya benim nişanlım Rabia gördüyse nişan diyecek, ben nişan Mustafa Testo Taylan'ın yanına altına sıçtı. Ne diyeceğim ben?
Nişanlı Rabia da belki yapıyor.
Hayır, iyileşti. Atiye mi iyileşti?
He, eskiden yapıyordu.
Ya şimdi iyileşti. Mahvoldum ya. Sinirlendim, küfür ettim. Sinirlendim ya. Ne bu ya? Kaldırın götürün bunları. Kaldırın. Yemek istemiyorum. Çok yemeyeceğim ben ya. Altıma sıçtım ya.